Rahat! Hazır ol! Dikkat! Karargah destek bölüğü bir subay altmış dokuz erbaş ve erle emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Sağ olun Asteğmen'im. Merhaba asker. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Siz de sağ olun. Beni rahatla dinle. Arkadaşlar, Ordu Millet El Ele kampanyası çerçevesinde Kadıköy Kız Lisesi kışlamızda bir bilgi yarışması düzenlemek istemektedir. Alay komutanımız bu nazik davete icabet etmiştir. Yarışmacıları seçmek için Kerim Asteğmeniniz bir seviye tespit sınavı yapacak. Sorusu olan?
Vedat Yemişçi İzmir. Komutanım yanlış duymuş olabilir miyim? Kız lisesi mi dediniz?
Hayır, bilgi yarışması dedim. Geç yerine.
<laughs> Emredersiniz komutanım. Bizdeydik ha. <laughs> İki kamyon karı geliyor. Allah billahi.
Tony dur. Ya ne biçim eğitimli köpeksin sen? Kaçma küçük küçük. Tony.
Arkadaşlar hem elimiz hem çenemiz çalışsın.
Ne diyorsun Gökhan?
Ya ne diyorum, ben de emir kuluyum. Allah bak bombaşı olduğuma Yusuf Uzman söyledi.
Ya abi nereden çıktı bu bilgi yarışması ya? Bizim ne işimiz olur bilgi yarışmasında?
Şşt, şaşkın sen hiç anlamamışsın ha. Bu bizim için bilgi yarışması değil ki. İlgi yarışması. Kızlara ilgi.
Kız lisesiyle yarışma olayı abi süper olacak ya. Karşı cinse hasret kalmıştık abi.
Karşı cins ne?
Kızlar bunu der, kızlar. Şimdi kızlara biz karşı cins deriz. Biz erkekler de birbirimize hem cins deriz.
Evet evet. Doğru söylüyor. Bakın e, hemen burada bunun çalışmasını yapalım. Mesela Sultan Hemşire nedir? Karşı cinstir değil mi? Mesela Burak nedir? Hem cins. Hem değildir. Hem cins hem değildir. <laughs>
Espritüel.
Arkadaşlar bir şey itiraf etmek istiyorum. Ortaokuldaki en büyük hayalim neydi biliyor musunuz? Babamın beni kız lisesine kaydettirmesiydi.
Ha?
Düşünsenize oğlum. Koca kümeste tek horoz benim.
Ha.
Allah senin cızı. Aç tavuk kendini buğday ambarında zannedermiş.
Kanki seviye tespit sınavını kazanıp yarışmaya katılacağın ne malum?
Ulan benim yerime seni mi seçecekler lan? Şaşkın. Benim bedenim ondu be, on.
Var mısın iddiaya? Kepine.
Varım lan şaşkın. Kepine. Bak kep gitti, erkeklik bitti ha.
Bir dakika bir dakika iddia mı var? Ben de varım o iddiada.
İyi. Ulan alayınız gelsin be. elli altıncı alay gelsin be.
Ya iddiaya gerek yok ki burderler. Bir kişi girmeyecek ya takıma. Geri kalanımızı da seyrederiz.
Olur seyredin. Masaları seyredin. Sıraları seyredin. Ağlayan kız analarını seyredin. Tadından yenmez be.
Abo köpek geliyor. Uş, uş köpek gelme. Yaklaşma buraya, gebertirim bak seni ha.
Aferin. Aferin, bravo. Arkadaşların toplasın, sen de at. Ne ki bu ya?
Ne var? Ne var görmüyor musun? Köpek geliyor, kuduz it gibi saldırıyor, hepimizi parçalayacak. Git şuradan. Git defol.
Bu bilgi yarışması çok canımı sıktı komutanım. Benimkiler rezil olacak liseli çocuklara.
Bilginin, kültürün önemini öğrenemedilerse bilgisizliğin, kültürsüzlüğün utancını öğrenirler Levent.
Bari kız lisesi çıkmasaydı komutanım.
Yine gerek yok. Sağ olun.
Şişik masalara koy. Allah seni kahretmeye, yanlış masalara koydun.
Ne fark eder, mektuplar aynı değil mi?
Mektuplar aynı ama üstündeki isimler farklı. Oğlum bir taşla iki kuş vurduk lan.
O ne lan?
Soruları buldum oğlum. Sınavda çıkacak sorular bunlar. Anam!
Al gidelim, al gidelim.
Çabuk çabuk çabuk.
Kerim bu soruları değiştir.
Neden komutanım? Beğenmediniz mi? Kültür sanat soruları demiştiniz.
Sanat güneşimiz kimdir? Pamuk Prenses'in arkadaşları kimlerdir? Türk sinemasının sultanı kimdir? Bunlar mı kültür sanat soruları Kerim? Şaka yapıyorsun değil mi Kerim? Şaka yapıyorum de.
Diyeceğim. Şaka diyeceğim. Kızacaksınız komutanım.
Kızarım tabii. Bunlar ne ya? Kerim al şunları değiştir. Sen sivilde atom mühendisi olduğuna eminsin değil mi?
Evet komutanım, atom mühendisiyim de bir dönem iş bulamayınca Bursa'da Çekirge'de küçük bir mikrodalga fırın tamiratı dükkanı açtım.
Anladım. Soruları değiştir Kerim.
Emredersiniz komutanım. Tamam. Komutanım, müsaade ederseniz öğle yemeğini dışarıda yemek istiyorum.
Tamam ama geç kalma. Seviye tespit sınavını sen yaptıracaksın.
<clears throat> Ben mi? Komutanım benim sınav korkum var. Ben gerilirim, yapamam. Yıllardır yenemedim bu korkumu.
Kerim, sınava sen girmeyeceksin ki. Sınavı sen yapacaksın.
Olsun komutanım. Ha girmişim ha yapmışım. Bakın ismi bile yetti.
Saçmalama Kerim. Hepsi hepsi on tane soru soracaksın çocuklara.
Kerim, cevaplarını bildiğin sorulardan niye korkasın? Yani madem böyle bir sınav korkun var, korkunun üzerine gidip yenebilirsin değil mi?
Komutanım ben bu korkumun üzerine başka zaman gidip yensem?
Konu kapanmıştır. Soruları değiştirmeden de çıkma. Gidebilirsin.
Emredersiniz komutanım. Değiştirim soruları, o önemli değil ki. İki dakikada.
Bakın çocuklar, bu bize altın tepside sunulmuş bir fırsattır. Yani sizin anlayacağınız dilde hemen söyleyeyim. Kızlara on soru kadar uzaktayız sadece.
Evet. Ya Vedat'cığım güzel söylüyorsun da bu on tane soruyu nasıl ezberleyeceğiz ya? Ben o kadar fanatiyim, Fenerbahçe'nin kadrosunu aklımda tutamıyorum.
Ah bebeğim, sana soruları ezberle diyen mi var? Cevapları ezberleyeceksin oğlum. Lan salak mısın? La Tosun bile kotardı bu işe.
Ya salak diyelim de ezberim kıt biraz.
Tosunum, oku da arkadaşın görsün. İlk soru ne?
Tamam. <laughs> ee, sanat güneşimiz ki, kimdi? Dir. Kimdir?
Soru bir. İstanbul'u kim fethetti?
Zeki Müren.
Ah bak isteyince oluyor çocuğum, isteyince oluyor.
Soru on. Dokuzuncu Amerikan başkanı kimdir? Bir tane de kazık olsun. Allah! Pırlantama geç kalacağım. Pırlantam sultan. Tek taşımı kendim aldım. Tek taşıma kendim.
Komutanım, bir şey arz edebilir miyim? Et bakalım. Acaba öğle yemeğini dışarıda yiyebilir miyim? Yiyebilirsin.
Tamam. Ağlama, beni de ağlatacaksın. Neyse, hadi şimdi görevinin başına.
Oğlum bunları ezberleyince işimiz çok kolay. Ondan sonra gelsin manitalar.
Hmm. Oğlum Taksim'e gidince var ya, profiterol yiyeceğim. Hemen de arkasından bir buçuk porsiyon İskender atacağım mideye. Sınava aç girmemeli.
La bana bak, tatlıyı önce mi yiyeceksin lan?
Ha.
Ya abi bırakın hayal aleminde gezmeyi ya. Abi şu soruların cevaplarını tekrarlayalım abi.
Burak kardeşim haklı. En azından bir iki tane daha soru ezberlemek lazım.
Verin okuyayım size hadi.
Ya abi bırak, sen çok yavaş okuyorsun ya. Arkadaşlar birinci sorunun cevabı Zeki Müren. Okey.
Hı, tamam.
İkinci sorunun cevabı Türkan Şoray.
Her zaman abi.
Türkan Şoray. Çok güzel aktrist ya.
Baksana be kızım.
Açsana be Fikriye.
Arif abi. Arif abi. Bu arada seni birisi sordu.
Birisi mi? E, adı neydi?
Bilmiyorum, adını sormadım abi.
Kadın mıydı?
Onu da sormadım abi.
Cemal, senin amacın beni çıldırtmak mı?
Ee, cevap veriyorum. E şıkkı hiçbiri. Abi ben sana yardımcı olmaya çalışıyorum. Seni çıldırtmakla elime ne geçecek ya? Neyse abi. ASTEK Kerim'in sınavı var. Benim ona gitmem gerek. Görüşürüz.
Cemal, gerçek cevabı vermedin. Cemal! Ulan tövbe tövbe.
Vedat, gel bakalım.
Vedat Yemişçi İzmir. Yalnız şunu belirtmek isterim ki komutanım çok pis çalıştım.
Bakacağız bakacağız. Konuşup da şimdi daha fazla germe ortamı. Geç dakika, geç geç geç. Soru bir. <clears throat> İstanbul'u kim fethetti?
Cevap veriyorum Zeki Müren. İkinci soruyu alabilir miyim?
Soru iki. Üçüncü Selim'den sonra tahta geçen sultan?
Cevap veriyorum Türkan Sultan.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun manyak herif?
Yo, dalga geçmiyorum komutanım. Size söylemiştim çok pis çalıştım diye. Özellikle tarih konusunda üstüme yoktur.
Nasıl üstüne yok? Nasıl üstüne yok? İki soru sordum, ikisine de saçma sapan cevaplar verdin.
Anam!
Çalıştığımız hiçbir işe yaramadı.
Yani komutanım şimdi biz boşuna mı çalıştık cevaplara ya?
Nasıl olur komutanım ya? Biz arkadaşlarla geceli gündüzlü çalıştık. Şaşırtmacalı sorular soruyorsunuz.
Ne şaşırtmacası? Ne şaşırtmacası? İlkokul düzeyinde sorular soruyorum işte.
Çalışmadık mı çocuklar? Çocuklar çalışmadık mı hep birlikte? Konuşun.
Evet komutanım, çalıştık biz.
Lan biz şimdi boşa mı çalıştık? Ne iş?
Aa!
Gel gel. <laughs>
Yürü tut tut tut. Devire götür.
Bayıldı hadi. Haydi.
Asker! Ne oluyor?
Komutanım, Kerim Asteğmenimiz sınav sırasında bayıldı. Revire götürüyoruz.
Tamam, revire götürün. Sınav iptal. Yarın bir daha yapacağım.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım.
Of of.